Sayın Bakanım, önce hoş geldiniz. Haber262.com ilk ziyaret eden parti liderlerinden bir tanesisiniz. Türkiye'deki son siyasi gelişmelerle ilgili olarak görüşlerinizi alalım. Türkiye'deki şu anda içler dışlar politikasında eksikler nedir? Sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir efendim?
Çok teşekkür ederim. Önce sizi kutluyorum. Çok güzel bir sistem kurmuşsunuz. İnşallah bu ülkemiz ve halkımız açısından son derece faydalı olur. Çünkü bugün Türkiye'nin en büyük ihtiyacı bilgiyi halka yaymak, halkın bilinçlenmesine katkı sağlamak. O açıdan önemli bir faaliyet ifade ediyorsunuz. Bugün Türkiye iç ve dış politika açısından hem içte halkın taleplerine cevap verememe noktasında hem de dışta küresel gücün Avrupa Birliği'nin dayatmalarıyla Türkiye sıkışmış vaziyette. Bu sıkışıklığın içerisinde siyasette de büyük bir parçalanma ve dağılma var. Halkın giderek siyasete yabancılaşması, özellikle seçime doğru giden Türkiye'de iktidar ve muhalefet partilerindeki erime, parlamento dışındaki partilerde de hiçbir gelişim olmaması, gelecek açısından da büyük sıkıntılar yaratıyor. Yani bugün Türkiye'de halkın maalesef siyasetten uzak durması, siyasete güvenmemesi büyük bir tehlike olarak önümüzde duruyor. Biz Yurt Partisi olarak halkın bilinçlenmesini sağlamak için çok çaba sarf ediyoruz. Örgütlenmelerimiz devam ediyor. Çünkü bugün insanların beklentileri o kadar fazla değil aslında baktığınız zaman. Ülkede rahat bir şekilde yaşamak istiyor insanlar. Yani yaşam güvenliği, mal mülk güvenliği istiyor. Çoluk çocuğunu okutabilecek, onların işlerini halledebilecek, evlendirebilecek bir ekonomik düzeyde olmalarını arzu ediyor insanlar. Fakat geçmişten bugüne kadar uygulanan politikalarla halkımızın bu taleplerine cevap verebilecek siyasi yaklaşımlar olmadığı için hep siyasi yaklaşımlar halka büyük vaatlerle gelmiş ve hiçbir vaadi yerine getirmediğinden dolayı da siyaset olan güvensizlik had safhaya çıkmış vaziyette.
Sayın Bakanım, sözlerinizin arasında dikkatimi çeken bir konu oldu. Halkımızın siyasete bakışı dediniz. Peki seçimlerde oy kullanma oranlarındaki kararsızlık ve oy kullanma oranındaki aza aslında siz buna mı bağlıyorsunuz?
İnsanlar güvenmedikleri için geçtiğimiz genel ve yerel seçimde dikkat ederseniz Yerel seçim, son seçim olduğu için 13,5 milyon insan sandığa gitmedi. Bu çok büyük bir şey rakam aslında. İnsanlar hem kendi partilerine güvenmiyorlar, hem de beklentilerine cevap verecek bir kimlikli siyasi oluşumu göremiyorlar. Bu seçime doğru giderken bazı partilerde hareketlilik olması gerekir. Mesela İktidar Partisi'nin bu süreç içerisindeki yıpranmışlığı dikkate alınırsa oy kaybediyor. Ama bakıyorsunuz parlamentodaki muhalefet partileri de oy kaybediyor. Parlamento dışındaki muhalefet partileri de sıkıntı içerisinde. Orada da böyle yükselen bir grafik yok. Halk daha kararını verebilmiş değil. Bugün Türkiye'nin en büyük ihtiyacı kimlikli, namuslu, güvenilir siyasi kadroların bir araya gelip ülkenin yönetimine talip olmasında yatmakta. Yurt Partisi olarak biz bunun mücadelesi içerisindeyiz. Bunu başarabildiğimiz zaman önümüzdeki seçim sürecinde, ki şimdiden başlamış vaziyetteyiz, halka ülkenin yönetimini halkı iktidara getirmek koşuluyla siyasi iradeye talip olduğumuzu halka ifade etmeye başladık. Bu büyük çalışma her zeminde devam edecek yani.
Sayın Bakanım, son 2002 genel seçimlerinde oluşan meclis aritmetiğinde iki partili bir meclis tablosu oluştu. Peki önümüzdeki 2007'deki genel seçimlerde sizce yine iki partili bir parlamento mu yoksa çok partili, parçalı bir parlamento mu olacak? Bir de seçim barajı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Seçim barajı bizim gibi ülkelerde seçim barajı olmasının nedeni istikrarlı bir yönetim, siyasi bir yönetim gelsin anlayışı içerisinde. AKP de bundan faydalanarak geldi. Önümüzdeki seçimde eğer halkımızın istediği siyasi kadroyu yapabilirsek, çok farklı bir meclisle Türkiye karşı karşıya kalabilir. Yani halkın beklentilerine cevap verebilecek, ülkesine hizmet etmesi gereken güvenen insanlara bir kadro harekatını başarabildiğimiz zaman meclisin şeyi değişebilir.
Peki bu tabloda bu seçilme yaşının indirilmesi de etkili olabilir mi efendim?
Tabii şu anda gençler büyük bir beklenti ve arayış içerisindeler. Gençler daha büyük korku ve panik içerisindeler. Çünkü okullar bitiyor, iş bulamıyorlar.
İşsizlik, yoksulluk, fakirlik, evlenememe korkusu, evlenmiş olan gençlerin ayrılma sıkıntıları falan ki gençlerin üzerinde sıkıntılar çok daha büyük. Belli yaş gruplarındaki insanlar artık baktığınız zaman sokakta her şeyden umudunu kesmiş vaziyette. Yaygın bir kanaat olarak da birileri bizi gelsin kurtarsın beklentisi içerisindeler. Aslında bu bizim kimliğimize de ters bir bekleyiş. Onun için gençlerin bu seçimde gençlerin ve annelerin ve kız kardeşlerin ve ablaların çok büyük etkenliği olacağına ben inanıyorum. Yani bu seçimin galibi gençler ve anneler olacak.
Hedef kitleniz bunlar mı?
Niye gençler yok, seçimin galibi onlar olacak. Neden? Çünkü Türkiye'deki güvensizlik ortamı, değerlerin çökmesi, ahlaki değerlerin çökertilmesi, inanç değerlerinin çökertilmesi, ailelerin parçalanması anneleri ve gençleri korkutuyor. Bunu durduracak olan da anneler ve gençler evlatları, başkası değil.
Bir tehlike olarak görüyorsunuz.
Bunlar kurtarabilir. Çünkü babaları geçim gayresi içerisinde günlük yaşamlarını devam ettirebilmesi için iş peşinde koştukları için bu tehlikeyi ortadan kaldıracak birlikteliği ve anlayışı daha başarabilmiş değiller. O duruma kadar gelebilmiş değil.
Peki efendim. Siyasi görüntünün dışında ikinci sorum da şu olacak Sayın Bakanım. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Türkiye'nin seçilecek olan Cumhurbaşkanı 2002 genel seçimleri biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra olacak. Buradaki oluşacak olan seçim atmosferinde nasıl bir siyasi gelişme ve nasıl bir Türkiye görüntüsü size göre ortaya çıkacak?
Şimdi Cumhurbaşkanı seçimi artık anlaşılıyor ki erken seçim olamayacağına göre bu parlamentonun içerisinden seçilecek. Parlamento bütün yani halkın genelinde parlamentonun içi ve dışındaki kalmış partilerin ve halkın bütününü de kabul edecek bir Cumhurbaşkanlığı seçtiği takdirde sıkıntı olmaz. Seçemediği takdirde sıkıntı olur. O sıkıntı 4 Kasım 2007 seçimlerde sirayet eder. Yani o rahatsızlık devam eder, sirayet eder. O da genel seçime büyük etki yapar.
Peki parlamento dışı bir isim olabilir mi sizce?
Parlamento karar verecek. Yani şu anda şu isim bu isim olur diye erkenden şey yapmak, çünkü saniye bile şeyleri değiştirebilir. Yani geçmişte baktığınız zaman onun bir ayrı örnekleri var biliyorsunuz.
Evet.
Cumhurbaşkanı adayı olarak ismi çıkmış olanlar bir anda değişmiş bir başkası gelip meclis tarafından seçilmiştir. Onun için şu anda konuşmak son derece yanlış ve erken.